Bütçe esas gündemli ee, üçüncü birleşimini gerçekleştiriyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Aziz Vural, Abuzer Döndaş, Vahap Düzova. Belediye Meclisi'nin dört on iki bin yirmi bir tarih ve yüz elli dokuz sayılı ara kararı ile komisyonlarımıza müştereken havale edilen belediyemizin iki bin yirmi iki yılı performans programının incelenmesi sonucunda aşağıda belirtilen düzeltme ve değişikliklerin yapılarak idareden geldiği şekliyle kabulüne komisyonlarımızca oy birliğiyle karar verildi. bir. Sayfa on beşte bulunan fiziksel kaynaklar tablosundaki taşınmazlardan Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne satışı yapılan Bilim Deney Merkezi'nin açılması. iki. Sayfa on yedi, on sekiz, on dokuzda bulunan insan kaynakları bilgilerinin güncellenmesi. üç. Sayfa otuz ikide bulunan S nokta H nokta iki nokta bir yeşil alan varlığını herkes için erişilebilir kılacak planlama yapılması hedefine ait P G iki nokta bir nokta bir nolu toplam yeşil alan artış miktarı metrekare göstergeye ait iki bin yirmi bir yılı tahmini oranın dokuz yüz otuz yedi bin olarak düzeltilmesi. dört. Sayfa otuz üçte bulunan S nokta H nokta iki nokta iki daha hareketli bir gündelik yaşamı teşvik etmek, mümkün kılmak hedefine ait P G iki nokta iki nokta dört nolu vatandaşların alternatif ulaşımdan duyduğu memnuniyet oranı yüzde göstergenin kaldırılması.
Evet, bu konuda söz almak isteyen var mı? Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, iki bin yirmi iki yılı vergi harç ve ücret tarifine geçmeden önce iki bin yirmi iki mali yılı bütçesiyle ilgili teklife ait Plan Bütçe Komisyonu ortak raporunun görüşülmesi.
Yenişehir Belediye Meclisi'nin dört on iki bin yirmi bir tarih ve yüz altmış sayılı meclis ara kararı ile komisyonumuza havale edilen iki bin yirmi iki mali yılı bütçe tasarısı ve ekleri üzerinde gerekli çalışma ve incelemeler yapılarak iki bin yirmi iki mali yılı bütçe tasarısı beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu, beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu ve Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği ile merkezi yönetimce hazırlanan bütçe çağrısı ve eki bütçe hazırlama rehberinde yer alan ilklere uygun bir şekilde hazırlandığı, buna göre gelir bütçesinin iki bin yirmi iki mali yılı gelir bütçesi, vergi gelirleri altmış beş milyon beş yüz kırk bin T L, teşebbüs ve mülkiyet gelirleri dört milyon sekiz yüz seksen bin T L, alınan bağış ve yardım ile özel gelirler dört yüz elli bin T L, diğer gelirler yüz yetmiş beş milyon yüz otuz beş bin T L, sermaye gelirleri otuz beş milyon T L, red ve iadeler beş bin T L, toplam iki yüz seksen bir milyon T L olarak hazırlandığı gider bütçesinin Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği ile merkezi yönetimce hazırlanan bütçe çağrısı ve iki bütçe hazırlama rehberinde yer alan sınıflandırmalara uygun bir şekilde düzenlendiği ve gider bütçesinin iki bin yirmi iki mali yılı gider bütçesi, personel giderleri altmış dokuz milyon yüz elli altı bin T L, Sosyal Güvenlik Kurulu devlet primi giderleri on iki milyon sıfır yirmi bin T L, mal ve hizmet alımı giderleri yüz otuz iki milyon yüz altmış bin, yüz altmış üç bin T L, faiz giderleri üç milyon T L, cari transferler dokuz milyon altı yüz on bin T L, sermaye giderleri otuz üç milyon sıfır altmış beş bin T L, sermaye transferleri bir milyon dokuz yüz seksen altı bin T L, yedek ödenek yirmi milyon T L, iki, toplam iki yüz seksen bir milyon T L olarak hazırlandı. Bütçeye eklenen A B C G H K bir K iki T bir T iki cetvelinin usulüne uygun olarak hazırlandığı iki bin yirmi iki mali yılı gelir bütçesi toplamının iki yüz seksen bir milyon T L, gider bütçesi toplamının iki yüz seksen bir milyon T L olarak tahmin edildiği görülmüştür. iki bin yirmi iki yılı gider bütçe tahmininde yer alan ödeneklere, gelir bütçe tahmininde yer alan gelirler ile finansmanın ekonomik sınıflandırılması tablosundaki sıfır T L net borçlanma kaynağı karşılık gösterilmek suretiyle denklik sağlanmıştır. Komisyonumuza havale edilen iki bin yirmi iki mali yılı bütçe tasarısında gerekli incelemeler yapılarak gelir bütçesi iki yüz seksen bir milyon T L, gider bütçesi iki yüz seksen bir milyon T L olarak bütçe denkliğinin sağlanmış olduğu görülmüş ve idare teklifi komisyonlarımıza geldiği şekliyle kabul edilmiştir.
Sonuç olarak Yenişehir Belediyesi'nin iki bin yirmi iki mali yılı bütçe tasarısında gerekli incelemeler yapılarak iki bin yirmi iki mali yılı bütçesinin iki yüz seksen bir milyon T L'ye bağlanmasının kabulüne komisyonumuzca oy birliğiyle karar verildi.
Konuyu oylarınıza sunuyorum. Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İlgili yıl gider bütçesinin kurumsal kodlaması yapılan her birimin fonksiyonel sınıflarına göre e, oylamasına geçiyorum. Belediye bütçesi kapsamındaki birimlerin harcamaları için iki bin yirmi iki yılı ödeneği ödenek A cetvelinde gösterildiği üzere iki yüz seksen bir milyon T L olarak tahmin edilmiştir. Konuyu oylarınıza sunuyorum isim isim okuyarak. Mehmet Akkaş, Semra Tekeli, Hasan Ay. Kabul. Birinci madde oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci madde belediye bütçesinin iki bin yirmi iki geliri gelirlerinin ekonomik sınıflandırılması B cetvelinde gösterildiği üzere toplam iki yüz seksen bir milyon olarak tahmin edilmiştir. Ee, fikir değiştiren yok. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. iki bin yirmi iki yılı gider bütçesi tahminde yer alan ödeneklere, gelir bütçe tahmininde yer alan gelir ile finansman ekonomik sınıflandırılması tablosundaki sıfır T L net borçlanma kaynağı karşılık gösterilmek suretiyle denklik sağlanmıştır. Yani önümüzdeki yıl e, borçlanma düşüncemiz yok. Olur ise gündeme getirilir. Denk bir bütçeyi öngörüyoruz. İnşallah e, borçlanmaya da hiçbir belediyemizin ihtiyacı olmaz. Evet arkadaşlar, gündem maddemiz, maddelerimiz tamamlandı. Katılımınız ve emeğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bütçemiz hayırlı uğurlu olsun. Umut ediyorum ki yeni dönemde daha yüksek bir performansla daha güzel işlere imza atarız. Teşekkür ederim.